Türk Patent Ödülleri'ne layık görülen firmalarımızı, kurumlarımızı ve onların değerli temsilcilerini tebrik ediyorum. Ülkemiz ve milletimiz için yeni fikirler ortaya koyan, sorunlara çözümler üreten herkesi şahsım, milletim adına şükranla anıyorum. Biraz sonra ödüllerini takdim edeceğimiz kurumlarımızı, mühendislerimizi ve tasarımcılarımızı özellikle tebrik ediyorum. Türkiye'nin gelişimine katkıda bulunan, fikri ürün havuzunu zenginleştiren herkesin bu ülkeye ve millete en büyük hizmeti verdiğine inanıyorum. Bildiğiniz gibi bugüne kadarki dört ödül töreninin hepsine de bizzat katıldım. Çünkü patent meselesi özel önem verdiğim bir konudur. Arkasında çok büyük emeğin, alın terinin, birikimin, marifetin olduğu bu çalışmaların ödülle değerlendirilmesini çok çok isabetli buluyorum. Zira bizim kültürümüz marifetin mutlak surette iltifat ile taçlandırılmasını tavsiye eder. Türk Patent Ödülleri töreni bizlere bu imkanı sağlarken konunun ülkenin gündemine gelmesine de katkı sağlıyor. Bu vesileyle adeta hayatlarını patent, marka ve tasarım çalışmalarına adayan Ar-Ge merkezlerindeki mühendislerimizi kendi elleriyle kurdukları KOBİ'lerinde yeniliklerin peşinde koşan girişimcilerimizi, üniversitelerde buluş yapmak için laboratuvarlarına kapanan akademisyenlerimizi, ofislerinde özgün tasarımlar üreten tasarımcılarımızı velhasıl bu uğurda çaba gösteren tüm isimsiz kahramanları gönülden selamlıyorum. Onların heyecanı, yenilik üretme arzusu olmasaydı yeni Türkiye'nin inşasına dair umutlarımız bu kadar güçlü olamazdı. Burada takdim edeceğimiz her bir ödülün arka planında ortak çalışma kültürünün, disiplinin, takım ruhunun ve motivasyonun olduğunu biliyorum. Bu başarıların diğer firmalara ve kuruluşlara da örnek olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye sınai mülkiyet alanında son on üç yılda sizlerin katkılarıyla büyük mesafe kat etti. Bugün burada bulunmamızı anlamlı kılan bazı verileri sizlerle ben de paylaşmak istiyorum.
Geride bıraktığımız iki bin on beş yılında Türkiye beş bin beş yüzü aşan başvuruyla yerli patent başvuru sayısını bir önceki yıla göre yüzde on üç oranında artırdı. iki bin on altı yılının Ocak, Şubat ve Mart aylarında yerli patent başvuru sayımız bu defa yüzde yirmi üç oranında artış gösterdi. Uluslararası verilere baktığımızda iki bin on dört yılında ülke olarak sekiz yüz elli üç uluslararası patent başvurusu yaptık. iki bin on beş yılında ise bu sayı yüzde on sekiz artışla bin barajını aştı. Diğer ülkelerin yüzde bir iki oranlarındaki artışları, hatta küçük azalmaları bile yeterli gördüğü bir ortamda Türkiye olarak elde ettiğimiz bu başarı bizi umutlandırıyor ama asla tatmin etmiyor. Zira biz ülke olarak pek çok alanda olduğu gibi sınai mülkiyet alanında da küresel yarışa geç başladık. Sıkıntı burada. Bu yarışı rekabet halinde olduğumuz ülkelere göre pek çok dezavantajla sürdürüyoruz. Ama başaracağız. Hamdolsun son on üç yılda iyi bir atakla pek çok ülkeyi geride bıraktık. Bu dönemde patent başvuru sayımızın on üç katına, patent tescil sayımızın yirmi üç katına çıkması aldığımız mesafenin büyüklüğünü gösteriyor. iki bin on beş yılında kırk bini aşan tasarım başvurusuyla Türkiye en fazla tasarım başvurusu yapılan ülkeler sıralamasında Avrupa'da ikinci, dünyada ise dördüncü sırada yer aldı. Marka başvurularına baktığımızda ise iki bin on bir yılında, özellikle iki bin on bir yılından bu yana Avrupa'da en fazla marka başvurusunun yapıldığı ülkenin Türkiye olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz yıl yüz on bin marka başvurusuyla aynı başarıyı sürdürdük. Bu veriler Türk insanının kendi markasını oluşturma arzusunu ve girişimci ruhunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Bu azmin önünde hiçbir gücün durması mümkün değildir. Yeter ki önünü açalım ve desteklerimizi verelim. Sadece sınai mülkiyet verilerine bakarak dahi kabına sığmayan bir Türkiye'yi görebilirsiniz. Büyüyen, gelişen ve sağlam adımlarla ilerleyen Türkiye gerçeğini artık tüm dünya görüyor.
Açıkçası özellikle son üç yıldır yaşadığımız sorunların bu durumdan bağımsız olmadığını düşünüyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Eğer ülkemizin üzerinde bazı oyunlar oynanıyorsa bilesiniz ki bu oyunların arkasında işte bu sıçrama var. Her kim ki Gezi olaylarının, on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminin, son terör eylemlerinin, hatta bölgemizdeki gelişmelerin bu durumla hiçbir ilişkisi olmadığını söylerse onun idrakinden şüphe ederim. Ama şu gerçeğin de görülmesi lazım. Türkiye artık eski Türkiye değil. Ayağına her çelme takıldığında yere kapaklanan, küçük manipülasyonlarla krizlere sokulan, istikrarı pamuk ipliğine bağlı Türkiye artık yok. Yeni Türkiye yolunda kararlılıkla yürüyoruz. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üç hedeflerimize mutlaka ama mutlaka ulaşacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bize bu mücadelede destek veren herkes, milletimizin gönlünde hak ettiği yeri alacaktır. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin bugün geldiği yer itibariyle küçük başarılarla yetinmemiz, hele rehavete kapılmamız asla söz konusu olamaz. Bizim hedeflerimiz çok büyük. Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline getirmeden, o günleri görmeden kendimizi gerçek başarıya ulaşmış saymayacağız. Ülkemizin ihracatını beş yüz milyar dolara ulaştırmadan bize rahat yok. Kendi uçağını, otomobilini, savunma sanayi ürünlerini yüksek teknolojiye dayalı bir üretimle ortaya koymayan, kendi yazılımlarının sahibi olmayan bir Türkiye, yeni Türkiye olamaz. Sınai mülkiyet meselesi de yeni Türkiye hedefimizle yakından ilişkili bir konudur. Tabii bu konuda hepimize çok büyük görevler, çok büyük sorumluluklar düşüyor. Burada ödül alan firma ve kurumlarımız başta olmak üzere bu alanda çalışan herkese sesleniyorum. İlk çeyrek itibariyle çok olumlu sinyaller aldığımız iki bin on altı yılında sınai mülkiyet hakları konusunda çok daha büyük bir sıçramayı hep birlikte gerçekleştirelim. Sizlerin de çok iyi bir şekilde müşahede edeceği üzere ihtiyaç duyduğunuz tüm destek mekanizmaları birer birer uygulamaya geçiriliyor.
Yapısal reformlar hayata geçiriliyor. Geçirilmeye de devam edecek. Sınai mülkiyet sistemini bugünün değil, yarının Türkiye'sine ve geleceğin rekabet ortamına göre hazırlıyoruz. Türk Patent Enstitüsü iki binli yılların başında kendisine gelen patent başvurularını araştırıp inceleye, inceleyemediği için yabancı ülkelerin patent kurumlarına göndermek zorunda kalıyordu. Bakın şimdi nereden nereye geliyoruz. Bugün aynı kurumumuz Uluslararası Patent Araştırma ve İnceleme Otoritesi olarak kabul edilme seviyesine geldi. Nitekim Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Fikri Mülkiyet Teşkilatı'na yapılan uluslararası otorite başvurusuna ilişkin süreç olumlu bir şekilde işliyor. İnşallah bu yılın sonunda Türk Patent Enstitüsü uluslararası düzeyde hizmet veren bir kurum haline gelmiş olacak. Sadece Türk Patent Enstitüsü'nün on dört yıllık serencamına bakarak Türkiye'nin nereden nereye geldiğini görebiliriz. Kurumsal düzeyde sağlanan bu ilerleme, sınai mülkiyet hakları konusunda bölgemizde yeni açılımlar ortaya koyma imkanını da beraberinde getirdi. Özellikle güçlü tarihi ve kültürel bağlara sahip olduğumuz ülkelerin sınai mülkiyet alanındaki ihtiyaçlarını tespit ederek onlara gereken katkıyı ve desteği de sağlamamız gerekiyor. Bu doğrultuda yapılacak çalışmaları özellikle destekleyeceğimi ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, ülkemiz sınai mülkiyet sistemi açısından kritik önem arz eden konulardan biri de özellikle hukuki altyapıdır. Bu konuda önemli bir adım olan Sınai Mülkiyet Kanunu tasarısının geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilmiş olmasından da büyük bir memnuniyet duydum. İlgili tüm kesimlerin katkısıyla hazırlanan bu tasarının kısa sürede yasalaşacağına inanıyorum. Yeni kanun sınai mülkiyet başvurularında kaydedilen artışların değere dönüşmesine katkı sağlayacak önemli düzenlemeleri de beraberinde getirecek. Aynı şekilde Borsa İstanbul bünyesinde yürütülen patent borsası çalışmalarının da en kısa sürede tamamlanarak uygulamaya geçmesini bekliyorum.
Sınai Mülkiyet Kanunu'nda özel yer verilen coğrafi işaretler bize ecdadımızın emaneti olan ülkemizin tarihine, kültürüne ve coğrafyasına dair ürünlere daha iyi sahip çıkmamızı da sağlayacaktır. Nitekim bugüne kadar yürütülmekte olan çalışmalar sayesinde pek çok ilimiz, ilçemiz, yöremiz artık daha fazla tanınıyor, daha fazla ziyaret ediliyor. Bu çerçevede özellikle illerimizdeki valilerimize, belediye başkanlarımıza, ticaret ve sanayi odalarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza büyük sorumluluk düşüyor. Bugün coğrafi işaret ve markalaşma konusunda ortaya koydukları başarılar nedeniyle iki ilimize, Aydın ve Antalya'ya ödüllerini takdim edeceğiz. Dışarıdaki sergi alanında da gezdim. Şu anda onların başarılarını ve ürünlerini gördüm. Ülkemizin yedi bölgesinden yedi coğrafi işaretimizin tanıtımı yapılıyor. Yine birazdan coğrafi işaret farkındalığına katkı sağlayan bir firmamıza ödül takdim edeceğiz. Bunların hepsi de önemli ve sevindirici gelişmelerdir. Önümüzdeki dönemde bir yandan halen yüz seksen dokuz olan tescilli coğrafi işaret sayımızı artırırken diğer yandan tüm coğrafi işaretlerimizin dünya çapında tanınmasını, bilinmesini sağlayacak çalışmaları da yürütmeliyiz. Türkiye'nin sahip olduğu değerleri hem içeride hem dışarıda daha güçlü şekilde korumasının zamanı gelmiştir. Geçmişte yiyecekten motiflere kadar bizim sahip çıkmadığımız pek çok değerimizin başkaları tarafından uluslararası patentler yoluyla nasıl sahiplenildiğini çok iyi hatırlıyoruz. Artık bu ayıpları ortadan kaldırmak mecburiyetindeyiz. Şehirlerimiz kendi değerlerine, firmalarımız kendi değerlerine, ülkemiz de bunların tamamına sahip çıkarak Türkiye markasını her alanda tescilli hale getirmelidir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken beşinci Türk Patent Ödülleri'ne layık görülen ve Türkiye'nin gücüne güç katan firmalarımızı, kurumlarımızı, onların temsilcilerini bir kere daha tebrik ediyorum. Ülkemiz adına hepsine teşekkürlerimi sunuyor, başarılarının devamını diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini sahnede bir süre daha misafir edeceğiz. Ödül törenine geçmeden önce Sayın Cumhurbaşkanımıza Cumhurbaşkanlığı logosunun Türk Patent Enstitüsü tarafından tescil edilen koruma marka belgesi takdim edilecektir. Ve takdim için Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Fikri Işık'ı ve Türk Patent Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Sayın Habib Asan'ı sahneye davet ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanım, ödül törenine geçmeden önce iki ismi çağıracağız yine sahneye. Türk Patent Ödülleri törenine her zaman katkı sağlayan Halk Bankası Genel Müdürü